Merhaba sevgili dostlar. Ekranda görmüş olduğunuz tasarımın dosyasını paylaşacağım. İndirip düzenleyebilirsiniz. Güzel bir tasarım. Öncelikle bir inceleyelim bakalım. Yukarıda logolarımız var. Netten istediğiniz takımın P N G'sini, logonun P N G'sini bulup koyabilirsiniz. Burada yazı kısmımız var. Direkt bu alandaki yazı kısmına tıklayıp burayı seçip düzenleyebilirsiniz. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Aynen. Işıklarımız mevcut. Oyuncunun P N G halini buluyorsunuz netten ya da kendiniz etrafını silebilirsiniz. Oyuncuda bir değişiklik yapmak istiyorsanız bakın burada bir işaret var. Filtre kısmı. Bunu tutup sizin resminizin üzerine bırakacaksınız. Uygulama bu şekilde. Burada ışıklarımız var. Burada takım logomuz var. Bu akıllı nesne. Buraya basarsınız. Buraya tıkladıktan sonra logoyu buraya koyup düzenleyebilirsiniz. Burada kağıt efektimiz var. Burada da arka plan. Mesela örnek verelim. Netten bir resim bulalım. Şu mesela. Masaüstüne bunu kaydedelim. Kaydettik. Örnek olsun pekişsin diye gösteriyorum bunu. Bunu buraya attık. Geldi. C T R T dedim. Kenarlarından büyüttüm. Aşağı çektim. Buradaki maskeyi tutup bunun üzerine attım. Alttakini sildim gibi. Burada da gölgelerimiz var. Bunu oyuncunun ayağının altına koyabilirsiniz. Bu kısım var mesela. Burada Beşiktaş'ın tasarımını yapıyorsanız siyah hoş durur. Ya da mesela Galatasaray'ınkini yapıyorsunuz. Buradaki degrade işlemeye tıklarsınız. Bu siyah kısma bir kere tıklayın. Sağdaki siyah kısma tekrar tıklayın. Renk seçeneğine gelin. Mesela kırmızıyı seçin. Tamam, tamam, tamam dedim. Burası kırmızı oldu. İstediğiniz takımın renklerine göre burayı ayarlayabilirsiniz. Başka da fazla bir şey yok. Bu şekilde düzenleyip dosya dışarı aktar, web için kaydet dedikten sonra masaüstüne atalım. Kaydediyorsunuz. Ve dosyanız hazır. Bu kadar basit. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle.